Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, aracımız kırmızı renkli Kia. Değil mi Ömer? Aracımız neydi Ömer?
Kia.
Ney?
Kırmızı Kia.
Kırmızı Kia. Evet, aracımızın sinyal lambası yanmıyor arkadaşlar.
Bye.
Gördüğünüz gibi kırık. Şimdi bunu değiştireceğiz. Yenisini de
Yalan
internet üzerinden almıştım. Dış ülkeden geldi. Malum memlekette fiyatlar pahalı olduğu için biz de dışarıdan getirttirdik. Şimdi takmaya çalışacağız arkadaşlar. Başlayalım mı Ömer? Evet, hemen şimdi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şu aynamızı iç kısmından bu şekilde ittirerek şu arkadaki tırnaklarından çıkaracağız. Aynanın camını çıkaracağız bu şekilde. Ellerimizi buradan yardımıyla tabii arka kısımdan şu tırnaklardan kolayca çıkıyor. Biraz zorlanıyor ama dikkat etmek lazım. Evet. Çıktıktan sonra şuradaki soketlerinden sökelim. Kırmadan sağlam alalım işi. Şimdi arkadaşlar dış bu kırmızı kapağını sökeceğiz. Bunu da bu şekilde kendimize çektirerek şimdi tornavida yardımıyla tekrardan bu iç kısımdaki şurada bir tane vida var arkadaşlar. Şöyle tutarsan onu biraz geriden tut, daha rahat gözükür. Aynen. Az geri gel. Bu vida orada kaldı. Bunu da sökmek lazım şimdi. Evet. Neyse sökerim zaten. Sökülecek. Vidalarını kaybetmeden. Şimdi aynayı led tutan şurada tekrar bir de daha var arkadaşlar. Onu da söküyoruz.
Evet, onu da söktükten sonra ledimiz ele geldi. Kırık su gittiği için yani yanmıyor şu an. Gördüğünüz gibi. Şimdi yenisi, yenisi burada. Olmayacak herhalde de. Uyumlu ama şu vida fazla. Bırak ya fazla gelecek ya da kesilecek. Evet arkadaşlar, şu kısım fazla olduğu için tam yerine oturmuyor. Yani şuradaki vidayı fazladan koymuşlar. Biz de bunu testereyle, demir testereyle kesmemiz lazım ki şu alanı yok edeceğiz ki yuvasına otursun. Evet arkadaşlar, bu vida yerini fazlalığını demir testereyle keserek söktüğümüz kırık olan led lambasına eskisini orijinaline biraz benzetmeye çalıştık burasını ama şimdi takıp bakalım uyacak mı onu kontrol edeceğiz. İçinde soketine taktık. Şuradan soketlerini de takalım, ondan sonra sabitleme işlemini yapalım. Evet arkadaşlar, şu plastik bu yuvada olduğu için biraz takılması zor olduğu için onu çıkarttık. Dışarıda birleştirerek şimdi soketle birlikte takacağız ikisini. Daha sonra şu yuvarlağı içine oturtturduktan sonra evet.
Kablolarını taktık şimdi. İlk önce oldu mu olmadı mı onu bir kontrol edelim değil mi? Babacığım sen bana bırak onu. Ver. Kapat onu. Şey edelim, dur. Anahtar taktın mı oğlum? Evet, şimdi sinyal ver. Son yıl. Evet, çalıştı. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi çalışıyor değil mi? Tekrar ver bakayım oğlum. Heh. Tamam, okey. Kapat şimdi. Sabitleyelim gel. Evet arkadaşlar, sabitleme vidasını da takıyorum buradan. Hı. Evet arkadaşlar, ledimizi sabitledik şimdi. Aynamızın dış çerçevesini takıp daha sonra aynamızı takalım. Evet arkadaşlar, bunda aynanın dış çerçevesini taktıktan sonra soketleri de takıp aynamızı yerine oturtalım. Ortasından. Hı. Oldu mu? Hı? Oldu değil mi? Tamam. Daha fazla zorladım mı kıralım. Evet, aynamızı da taktık. Şimdi dış çerçevesini takalım plastiğini. Şu şekilde çevirelim de daha rahat olsun. Tamam. Evet, işlemimiz bu kadar. Gayet de güzel oldu. Tekrar bir deneyelim bakalım babacığım. Aç bakayım.
Ya, ya, niye, niye?
Tosun Paşam oldu mu be? Gel bakayım. Ümeycik. Aç bakayım. Açtın mı? Aa bak yanıyor değil mi babacık?
Olmamış.
Olmuş mu arka?
Burası, burası takılmamış.
He? Burası biraz şey kaldı babacık. Olmuş gayet. İyi güzel. İdare eder yani.
Onun annesini gönder.
Araç kendi aracımız. Ufak tefek böyle tamir işlerini kendimiz yapacağız.
Ya.
Değil mi arkadaşlar?
Konuşsa bir yer.
Ömerciğim hadi bay bay de kapatalım hadi.
Hayır.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beni paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abi. Ya gülüyor bana.
Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Ya abi gülme.